İkinci Bölüm. Paul Louis Fayolle. Dada da odamın kapısını çalmış. Yanıt gelmeyince nasırlı elleriyle tokmağı çevirip açmıştı. İnlediğimi görünce önce şaşırdı. Ama ciddiye almadı. Kalk bakalım yumurcak. Okul vakti geldi. Bütün gün yatıp uyuyacak değilsin ya. İnlemelerim kesilmeyince yatağa yaklaştı. Uyuşukluğuma anlam veremiyordu. Tembellik ettiğim görülmüş şey değildi. Yataktan kalkmak gerekiyorsa anında ayağa dikilirdim. Dada da yanıma geldi. Gözlerimin kan çanağına dönmüş olduğunu görünce içine bir kurt düştü. Hemen elini alnıma koydu ve kaygıyla homurdandı. Vay canına! Ey Aziz Francesco! Yardım et! Bu çocuk kavruluyor. Pijama üstümün önünü kapatıp yorganı iyice üzerime çekti. Sonra yardım istemeye koştu. Uyku yine göz kapaklarımı ağırlaştırmıştı. Bitkinlikten kolum kanadım kırılmıştı. Annem söylene söylene geldi. Yine kim bilir ne dolaplar çeviriyor. Okula gitmemek, piyanodan kaçmak için bahane arıyor. Ne var ki alnımı yoklayınca fikri değişti. Sonra aklına geleni suçlu ilan etti. Hep şu bademciklerim yüzündenmiş. Pencere açık uyuyup sabah ayazında üşütmüşüm. Bir bu eksikmiş. Dadada'nın telaşı geçmemişti. O benim tarafımı tutuyordu. Ah kıyamam. Hasta bu yavrucak. Hep usludur o. Hep sakindir. Hele doktor ayinden bir dönsün. Babam ayinden döndüğünde hiç duraksamadan zatürre olmuş, hem de fena halde dedi. Bir anda ortalık karışıverdi. Eczaneler, iğneler, haplar. Düzelmezse şişe çekeceğiz. Uyuşuk uyuşuk yanıt verdim. Uğraşmaya gerek yok, geçer. Nereden biliyorsun? Geçmesine elbet geçecek, orası öyle. Zatürre değil ki bu. Babam başını şöyle bir sıvazladı. Şuna bak hele, tereciye tere satıyor yumurcak. Şişe çekmek dedikleri her neyse ondan ödüm kopuyordu. Şişe çekmek nasıl oluyor? Ciğerleri temizleyen çok basit bir şey. Kan dolaşımını hızlandırır. Ama artık yeter. Sen ne anlarsın? Nasıl yapılıyor? Nasıl yapılıyorsa yapılıyor. Soru sormayı kes. Ateşin çıkacak. Sonra halime acıyarak daha yumuşak bir tavırla anlattı. Çok basit. Önce göğse, sonra sırta yapılır. Basit bir çay bardağı gayet güzel iş görür. Korkma, canın hiç yanmayacak. İçimi kemiren bir soru vardı. Kurbanın canı yanar mıydı? Adam her şeyi duymuş, korkudan titriyor olmalıydı. Şırınga kaynamadı mı daha? Babam söylene söylene şırıngayı alıp ilacı çekti ve derhal talimat verdi. Dön, yüzü koyu yat.
Döndüm. Yine bir söylenme. Bu çocuğun kemikleri sayılıyor. Annem araya girdi. Sinirlenme canım. Ayinden yeni döndün. Gülesim geldi. Çünkü babam hep böyleydi. Saman alevi gibi durmadan parlayıp sönerdi. Fakat gülmek yerine komşuların palmiyelerinde yel gibi esen bir çığlık koyuverdim. Tamam tamam geçti. Bu gerçekten acıtır. Ama baştan söylesem daha beter olurdu. Kaba etlerimi ovaladıkları eterin kokusu iyice midemi kaldırdı. Babam yatağın kenarına ilişip gözlerini bana dikti. Çok nadir benimle ilgilenirdi. Esmer tenine, mavimsi sık sakalına nadiren yakından bakabilir, siyaha yakın küçük gözlerini görebilirdim. Elini tuttuğumda geri çekmeyerek beni şaşırttı. Zatürre değil, değil işte. Neymiş peki? Bir cururu kurbağası yüreğimi yedi. Onun için bu hale geldim. Gözleri büyüdü. Elini tekrar alnıma koydu. Sayıklıyor yine. İncecik bir sesin fısıldadığını duydum. Adam'dı. Çıldırdın mı? Büyüklerin hiçbir şeyden anlamadığını görmüyor musun? Dünyadaki en kocaman gerçekleri de söylesen bir işe yaramaz. Affedersin Adam. Babam şaşırmıştı. Neyi affedeyim? Hiç, yok bir şey. Düş görüyordum herhalde. Aklın gidip geliyor. Kurbağa anlatıyorsun bana. Güya yüreğini yemiş. Adı da Adam'mış. Ayağa kalkacak oldu. Neredeyse hiç güç harcamadan örtünün üzerindeki elini yakalamayı başardım. Ölecek miyim? Amma saçmaladın. Yakında geçer. Öğlene kadar düzelmezsen şişe çekeceğiz. Ya okul? Hiç hareket etme, kıpırdamadan yatman gerek. İyileşene kadar ne okul var sana ne piyano. En az bir hafta. Çıktı. Artık yalnızdım. Yo, yalnız değildim. Çünkü Adam kendisini hatırlatmıştı. Zeze, Zeze çok dikkatli olmalısın. Sırrımızı kimseciklere söyleyemezsin. Söylemem. Şişe çekilirken canın yanar diye korktum da ondan öyle konuştum. Elbette öyledir ama ne kadar dikkat etsen yeridir. Yine uyku bastırmıştı. Sütlü kahve getirmişlerdi ama iyi gelmemişti. En iyisi hiçbir şey yokmuş gibi hareketsiz durmaktı. Adam. Ne var? Her aklına estiğinde çağırma beni. Babanın dediğini duydun. Dinlenmelisin. Unutma, iyileştiğin zaman birlikte yeni bir hayata başlayacağız.
Tek bir şey söyleyecektim. Her ne olursa anlatmam gereken biri var. Sen de onu çok seveceksin. Okuldaki Peder Felicino. Çok iyi biridir. Dostumdur. Anlar mı dersin? Hiç şüphem yok. Peder bütün yaptıklarımı anlar. Öyleyse bakarız. Şimdi sus. Bir şeycik daha. Konuşmadan konuşmanın bir yolunu bulur muyuz dersin? Düşünce yoluyla mı? Evet, böylece yorulmayız. Hem kimsenin haberi olmaz. Bak, bu güzel fikir. Aklından bir şey geçir. Bakalım oluyor mu? Düşündüm. Bir hafta okulda yok, piyano çalmak da yok. Adam göğsümü titreten bir kahkaha patlattı. Hiç bekletmeden düşünce yoluyla yanıt verdi. Seni gidi yumurcak. Hadi uyu artık. İçim rahatlayarak gözlerimi kapadım. İşe yaramıştı. Artık kimse sırrımızı öğrenemezdi. Arkadaşlığımız an be an iyiye gidiyordu. Kendime bir arkadaş bulmuştum. Bir hafta tatil yapacaktım. Hayatımın ne şekilde güzelleşeceğini öğrenmeye de can atıyordum. Okul kapısından girdim. Merdiveni kararlı adımlarla çıktım. Hastalıktan eser kalmamıştı. Hayatımın geçtiği her bir köşeyi Adam'a göstermek niyetindeydim. Görüyor musun Adam? Şimdi Peder Felicino ile tanışacaksın. Kitapları doldurduğum çantayı sürüyerek müdür odasına yöneldim. Yeri gelmişken çantanın benim gibi ufak tefek, çelimsiz biri için çok ağır olduğunu da söylemiş olayım. Yüksek masanın arkasında Peder Felicino'nun kızıl kafasını gördüm. Bekleneceği üzere başını eğmiş, bir şeyler yazıyordu. O hep yazardı. Müdür yardımcısı olarak ömrü yazı yazmakla geçti. Yanına süzülüp beni fark etmesini bekledim. Gel gelelim bir türlü anlamadı. Sonunda dayanamadım. Paul Louis Fayolle. Adeta elektrik çarpmış gibi elindeki her şeyi bıraktı. Gözlüğünü aniden çıkarıp masaya attı. Yüzü kocaman bir güneş gibi aydınlanmıştı. Şüş! Bunu duymayı özlemiştim. Şüş! Anlamını bilmediğim gibi ona hiç sormamıştım da. Bu bir isimdi. Uyduruk bir isim. Peder Felicino'nun benim için düşündüğü sımsıcak, sevgi dolu bir şey. Yalnız o bana böyle seslenirdi. Bir an sevinçle baka kaldı. Sonra beni kucaklamak için kollarını iki yana açtı. Yanındaki sandalyeye oturduktan sonra da gözlerini üzerimden çekmedi ve beni inceden inceye süzmeye devam etti. Demek döndün Şüş. Evet, döndüm. Evde kalmaya daha fazla dayanamazdım. Bana asla zarar vermeyecek, başkalarının kötü davranmasına da meydan bırakmayacak birinin yanında olduğum için mutluydum.
Ruhumdaki yalnızlığı ilk fark eden öğretmenimdi peder. Gözlerinden hüzün ve kayıtsızlık okunan, kimselerin anlayamadığı o küçük çocuğun hüznünü ilk keşfedendi. on bir yaşımda verdiğim bütün mücadeleleri bilirdi. Bakılıp büyütülsün diye oğlu olmayan bir zenginin yanına verilmiş, yoksul bir çocuğun öyküsüydü bu. Güneşin, özgürlüğün, yaramazlıkların efendisi bir sokak çocuğunun yeni bir ailenin içinde yersiz yurtsuz kalmasının, bir daha geri gelmemek üzere kayboluşunun, görmezden gelinmesinin, unutulmasının öyküsü. Foyal, kim bilir kaç kez en eften püften dertlerimle bile uğraşmıştır. Kim bilir kaç kez uzaklardaki o sokağa, erişilmez mahalleme dönüş olmadığını anlatarak gözümün yaşını silmiş, beni avutmuştur. Evet, beni ilk keşfeden, kol kanat gerendir. Adının Paul Louis Fayolle olduğunu diğer Marist pederlerden başka bilen yoktu. Ben bu sırrı keşfetmiştim. Baş başa kaldığımızda ona Foyal diyebilir, sen diye hitap edebilirdim. Öbür çocukların yanında o yine Peder Failtini olur, sizli bizli konuşulurdu. Her şeyi anlat, zayıflamışsın şüş, gülümsedi. Ben söze başlayamadan aklına bir şey geldi. Her gün sizin eve telefon edip durumunu sordum. Haberin oldu mu? Başımla evet dedim. Endişelendim doğrusu. Ama artık geçti gitti. Pederlerin yemekhanesine talimat verdim. Din dersinden sonra iki saatlik teneffüste gidip bir parça tatlı yiyeceksin. Her gün oraya bırakacağım. Manuel'e söyle yeter, haberi var. Teşekkür ederim. Saate baktı. Daha vaktimiz vardı. Vaktimiz var Foyal. Onun arabasıyla her zamankinden erken geldim. Düşkünler yurduna hasta bakmaya gitti. Madem öyle anlat bakalım. Hastalıktan bahsetmeyi canım istemiyordu. Geçip gitmiş, ilginç bir tarafı kalmamıştı. En önemli konu Adam'ın varlığıydı. Söze nasıl başlayacağımı bilmiyordum. Dalga geçmeyeceğine söz verir misin? Keçileri kaçırmış demek de yok. Foyal olanca ciddiyetini takınıp iyice dikkatini topladı. Ona her şeyi anlatıp dosdoğru gözlerinin içine baktım. Bir damla da olsa şüphe, alay görürüm diye korkuyordum. İyilik dolu kahverengi gözlerinde böyle bir şeyin zerresi bile yoktu. İçim rahatlamıştı. Şüş, bu ne demek oluyor? Şüş, bu demek oluyor ki artık yürek biçiminde bir curcur kurbağan var, öyle mi? Biraz şaşırmıştım. Yüreğim kurbağa biçiminde miydi yoksa tam tersi miydi? O ana kadar hiç düşünmemiştim bunu.
Öyle olmalı. Ne güzel, bana çok yardımcı olacak. Buna karşılık kurbağanın adının Adam olduğunu şimdilik söylememeye karar vermiştim. Belki Adam'ın hoşuna gitmezdi. Yani bana inanıyor musun Foyel? Elbette inanıyorum. İnsan hayatta o kadar çok şeye inanıyor ki. Hem yürekte güzel şeyler hayal etmek hep iyidir. Foyel'in aklının biraz karıştığını ama beni üzmek istemediğini seziyordum. Birden her zamanki saçma sapan düşüncelerden biri düştü aklıma. Bence yüreğimde bir kurbağa olduğuna inanmak o kadar da zor değil. En azından ben olacakları biliyordum. Ayinde mayasız ekmekte İsa Mesih'in kanı ve bedeni olduğuna da inanıyoruz. Öyle değil mi? Foyel çok büyük bir şefkatle yüzüme bakıp gülümsedi. Öyle olsun Şüş. Söylediklerinin tek kelimesinden bile şüphe etmiyorum. Hem zaten bir keresinde küçükken göğsünde şakıyan bir kuş beslediğini anlatmıştın. Yanılıyor muyum? Öyle anlatmıştım. Bu durumda tek dileğim kurbanın sana güzel şeyler öğretmesi, yüreğini doğruluktan ayırmamasıdır. Susup gülümseyerek uzun süre yüzüme baktı. Ardından kol saatine göz atıp beni gerçek hayata döndürdü. Vaktimiz dolmak üzere Şüş. Çan neredeyse çalar. Ayağa kalktım. Foyel ekledi. Sonra daha uzun konuşuruz. Kapıya yöneldim. Ona elimle hoşça kal demek için döndüm. Gözlüğünü ellerinde çevirerek koridorda gözden kaybolmamı bekliyordu. Adam için aklımdan geçirdim. Ne diyorsun? Sevdin mi onu? Çok. Sağlam dost dediğin böyle olur. Güneş koridoru ışığa boğmuştu. Masmavi gök pencerelerden parça parça sarkıyordu. Acaba Adam eski günlerdeki özgürlüğünü, güneşi, yağmuru, cırcır böceklerinin ötüşünü, uçurtma uçuran çocukların bağırışlarını, sokaklarda dönen topaç seslerini özlüyor muydu? Zerre kadar özlemiyorum. Büyülenmiştim, devam ettim. Senden korkulur. Ama bakalım burada sekiz, evde üç saat piyano dersine dayanabilecek misin? Canım Zeze, bu dünyada herkesin bir kaderi var. Sana baştan her şeyi bilerek geldim.